Dünya Döndükçe kampının çok kıymetli katılımcıları, bizler Respect bünyesinde 2022 yılından beri devam eden Siyer Felsefesi öğrencileriyiz. Sabahları yaklaşık bir saat derslerimizi tekrar birlikte dinleyerek etüt ve müzakere yapıyoruz. Bugün de Fütüvvet'in Nurlu Yolun kitabından Siyer'le ilgili bir makaleyi arkadaşlarımızla müzakere etmek istiyoruz. Makalemiz Asr-ı Saadet'teki hadiseleri doğru okumak için bir bakış açısı makalesi. Burada hocamıza şöyle bir soru sorulmuş. Hazreti Ali Efendimizin diğer üç halifeyle münasebetleri nasıldı? Bazı çevreler Hazreti Ali Efendimizin diğer üç halifeyle ciddi ihtilafları olduğunu iddia etmektedir. İşin hakikati nedir? İzah eder misiniz? Burada hocamız bu soruyu cevaplarken bize de çok güzel bir düstur öğreterek giriyor. Herhangi bir meselede önce tarafları tanımamız gerektiğini söylüyor bize. Önce Hazreti Ali Efendimiz'i ve diğer üç büyük halifeyi tanımamız gerektiğini, zira o büyük zatların kendi derinlik ve büyüklükleriyle tanınmadan ortaya atılan sözler farklı yorumlara sebebiyet vereceğini buyuruyor burada. Ve şöyle diyor, isterseniz gelin önce Hulefai Raşidin'in o baş döndüren hayatlarından bazı kesitler sunarak onları tanıyalım. Ve bu tanıma işlemine hocamız Hazreti Ali ile başlıyor. Ve Hazreti Ali'yi anlatırken şöyle buyuruyor. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz gerek nübüvvetten evvel gerekse nübüvvetten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakınında, terbiyesinde ve en uzun süre onunla kalan kimsedir. Ve Efendimizin Fatıma benden bir parçadır, onu üzen beni üzmüştür buyurduğu o çok kıymetli kızını Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali Efendimizle evlendirmiştir. Bu evlilikten dolayı sürekli onların yanına, evine gece gündüz girmiş çıkmış, torunlarını sevmiş, torunlarıyla birlikte vakit geçirmiş ve mübarek o torunlardan ki Hazreti Hasan Şeriflerin, Hazreti Hüseyin Seyitlerin babası olmuştur. Bu açıdan Hazreti Ali Efendimiz de özellikle Ebul Hasan Haşşazeli, Ahmet Rıfai, Abdülkadir Geylani, Muhammedin Bahaddin Nakşibendi Hazretleri gibi çok büyük bir silsilenin ceddi olmuştur. Yani Hazreti Ali böyle kıymetli, böyle özellikleri olan çok müstesna bir şahsiyettir. Şimdi Hazreti Ebu Bekir'i biraz tanıyalım. Ayşegül Hocam buyurun.
Hocamız Hazreti Ebubekir'i anlatırken diğer halifelerin de yani kendilerine mahsus hususiyetleri vardır ama Hazreti Ebubekir'in özellikle Efendimiz'e belli noktalardaki perdedarlığına dikkat çekmiş. Onun ilk defalar Resulüne sahip çıkması, hicret esnasında Efendimiz'le birlikte yürüdüğü zorlu yollarda tehlikeleri göğüslemesi, kafirlerin Efendimiz'in üzerine çullandıkları zaman onun önüne atılıp hani Hazreti Musa'yı Firavun'a karşı koruyan o adam gibi, o mümin Ali adamın dediği gibi Rabbim Allah dediğinden dolayı bu adamı öldürecek misiniz dediği gibi Hazreti Ebubekir'in de aynı bu şekilde davrandığından bahsediyor.
Ve bunun çok önemli olduğundan. Diyor ki cevahir kadrini cevher furuşan olmayan bilmez. Yani değerli bir taşın kıymetini ancak ondan anlayanlar bilir. Bu açıdan da Hazreti Ali şayet Ebu Bekir olmasaydı Müslümanlık olmazdı sözleriyle Hazreti Ömer'i takdir edenlerin Hazreti Ebu Bekir'i takdir edenlerin başında yer almış ve onun büyüklüğünü de şu sözleriyle ifade etmiştir. Hazreti Ebu Bekir'in bir gecesi bizim ömrümüze bedeldir demiştir. Hazreti Ömer için de Efendimiz hocamızın çok güzel bir ifadesi var. Hakkı batıldan ayıran aşılmaz sur olarak ifade ediyor. Ve Hazreti Ömer Efendimizin bazı üstün hususiyetlerinden bahsediyor. Halifeliği döneminde İslam birliğini tehdit eden her türlü nifak ve şikak hareketine karşı adeta bir sur vazifesi görmüştür. Ayrıca kendi döneminde dünyanın iki süper gücü olan Bizans ve Sasani'yi dize getirmiş ve pek çok insanın Müslüman olmasına vesile olmuştur. İran Kadisiye Savaşı ile birlikte teslim olmak zorunda kaldığı ve bu sebeple de Hazreti Ömer'e karşı hınç beslemeye başladığından bahsediyor. Ve burada hocamız Üstad Hazretlerinin bir ifadesine yer veriyor. İran'ın Hazreti Ali'yi öne çıkarmasının arkasında yatan asıl sebebin Hazreti Ali'ye duyulan sevginin olmadığı, Hazreti Ömer'e duyulan kinin olduğundan bahsediyor. Ve Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer hilafetlerinde fetva verilmesi gereken konularda da çoğunlukla Hazreti Ali'ye danışmışlardır. Ve bir hususiyle Hazreti Ömer'in ona sorduğu pek çok soru olduğundan bahsediyor hocamız. Hazreti Ömer Efendimizin de bir hadiste bahsedilen Hacer-ül Esved'i öperken biliyorum ki sen bir taşsın, ne faydan ne de zararın vardır. Allah'ın Resulü'nün seni öptüğünü görmeseydim ben de öpmezdim deyince Hazreti Ali Hazreti Ömer'e şu şekilde cevap veriyor. Sen o taşta olan sırrı bilseydin ya Ömer bunu söylemezdin diyor. Onun bu sözüne Hazreti Ömer'in mukabelesi de şu şekilde oluyor. Ali olmasaydı Ömer helak olurdu. Yani burada görüldüğü gibi Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer Efendimizin hilafetlerinde Hazreti Ali ile birlikte aralarında ihtilaflar, yani çekişmeden ziyade birlik, beraberlik ve birbirlerini takdir eden insanlar olduğuna dikkat çekmiş hocamız. Hazreti Osman Efendimiz'i de Naile hocamızdan dinleyeceğiz inşallah.
Hazreti Osman Efendimizin özüne has derinlikleri ve incelikleri vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Osman'a bir kızını vermiştir ve o kızı vefat ettiğinde onunla diğer kızını evlendirmiştir. Efendimizin başka bir kızım olsaydı onu da verirdim demesi aslında çağımızda bununla ilgili söz söyleyenlere güzel bir cevaptır. Hazreti Osman İslam dünyasında harici düşüncelerin tesiri <clears throat> altına girmeye başladığı bir zamanda devleti huzur içinde idare etmesi onun büyüklüğünü anlama adına da çok önemlidir.
Dört halifenin her birinin bazı durumlarda diğerlerinden üstün tarafları olabilir. Çünkü bilindiği gibi bir kişi normal şartlar altında diğerlerinden daha düşük seviyede olsa da bazı özel faziletlerine göre ön plana çıkabilir. Bu bakımdan her birini öz karakterleri, konumları, değerleri ve ruhsal özellikleriyle ele almak ve onların her birinin Efendimiz'e ait bir özelliği temsil ettiğine inanmak çok doğru bir yaklaşım olacaktır. Bu sebeple Hazreti Ebu Bekir'e Sıddık, Hazreti Ömer'e Faruk, Hazreti Osman'a Zinnurreyn, Hazreti Ali'ye ise Şah-ı Evliya, Haydar-ı Kerrar, Şah-ı Merdan ve Damad-ı Nebi gibi unvanlar verilmiştir. Her birinin sahip olduğu özellikler itibariyle ulaşılması zor insanlardır. Dört halifenin <clears throat> her birinin ulaşılması ve taklit edilmesi zor yanlarının bulunduğu, her birinin apayrı bir konumda olduğunu da ifade edebiliriz. Toplumları idare etmede ve halifelikte onlar eşsiz insanlardır. Ayrıca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Aşere-i Mübeşşere'nin başında bu dört büyük halifeyi saymıştır. Bu yüzden Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali Efendilerimizin cennetle müjdelenmiş olmaları açısından da onların değerlerinin ele alınması gerekir. Buyurun Yasemin Hocam.
Hocamızın buraya kadar anlatılan tutarsız iddialar, aslı olmayan mesnetsiz iftiralar karşısında ifadeleri şöyledir. Bütün bunları topluca düşündüğümüzde Hazreti Ali'yi özellikle Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e karşı gibi sayma, onun hakkını savunurken diğerlerini haksız gösterme başta Hazreti Ali'ye büyük bir hakarettir. Çünkü Hazreti Ali gibi cesaretli ve kahraman bir insanın doğru bulmadığı bir meselede Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e boyun eğmesi mümkün değildir. O cesur, kahraman bir insandır. Hayber'de olduğu gibi ölümle karşı karşıya kaldığında bile gülerek mücadeleye devam eden biridir. Efendimiz'e atfedilen bir sözde de bu durum şu şekilde vurgulanmıştır. Ali gibi yiğit, Zülfikar gibi de kılıç bulunmaz. Böyle bir insanın Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i idare ettiğini, onlara karşı rol yaptığını ve samimi olmadığını iddia etmek Hazreti Ali'nin ruhuna bir saygısızlık ve hakaret. Bu nedenle bu tür iddiaların temelsiz ve tutarsız olduğunu söylemek gerekir. Öte yandan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı boyunca Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman radıyallahu anh'ı sürekli yanına alması bu zatlarla ilgili olumsuz yaklaşımların aynı zamanda kendilerine göre bazı hesapları olan bu insanların Efendiler Efendisi'ni hiçbir zaman tam anlamadığını ve onların çevirdikleri oyunlardan haberdar olmadığını anlatır, ima eder ki bu da ona karşı büyük bir saygısızlık olur. Halbuki onun fetaneti etrafındaki insanları çok iyi tanıyıp onların hangi görevde ne kadar başarılı olacaklarını deha seviyesinde bir zekayla tespit etmesidir.
Efendimiz Aleyhisselam'ın bir insanın karakterine sadece bir bakışla nerede ve ne işte ne şekilde başarılı olacağına karar verir ve ona göre kişileri görevlendirme yapardı. Buyurun Songül Hocam.
Vahiy ile müeyyed olan Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam, vahyin başlangıcından ruhunun semalara yükseldiği ana kadar beraber oturup kalktığı insanları çok iyi tanımadığı ve onların hal ve tavırlarından doğru anlamlar çıkaramadığını ileri sürmek ciddi bir mantık hatasının sonucudur. Bu konudaki mantık ve doğru yaklaşım ise Efendimizin kabul buyurduğu bütün insanlara saygı duymaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadis-i şerifinde sahabenin faziletini belirtmiştir. Ayrıca hadis kitaplarında da sahabenin faziletini anlatan özel bölümler bulunmaktadır. Örneğin bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabını şu şekilde tarif etmiştir. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz. Bu sözle sahabe-i kiramın ahlaken ulaşılmaz bir konumda olduğunu vurgulamıştır. Bu müzakerede Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'ye yönelik isnat edilen olumsuz düşüncelerin yanlışlığı vurgulanmaktadır. Efendimiz Aleyhisselam sahabelerle özel bir ilişki kurmuş ve onlarla güçlü akrabalık bağları tesis etmiştir. Onların arasında ahirette de böyle olacağız gibi ifadeler kullanarak kardeşlik ve güçlü bir birliktelik mesajı vermiştir. Ayrıca Efendimiz dünyadaki vezirlerinin Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer olduğunu, semada ise Cebrail ve Mikail'in olduğunu ifade etmiştir. Buyurun Pakize Hocam.
Teşekkürler hocam. Belli bir dönemlerde Hülefai Raşidine yaklaşımda bazı inhiraflar baş göstermiş ve bu yaklaşımların oluşturduğu inhirafların başta farkına varılamamış. İlerleyen zamanlarda öyle bir noktaya gelmiş ki birileri haşa Hazreti Ali'ye karşı çıkıp ona kafir derken bazıları da sözde Hazreti Ali sevgisiyle ortaya atılmış, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e ise düşman olmuşlardır. Bu husumetlerinin bir kaynağına dayandırmak için Hazreti Ali Efendimizin adını kullanmış, hatta o zatın asla kabul etmeyeceği ifadeler ile aşırılıklara gitmişlerdir. Bunun sonucunda ise meseleyi hulul ve ittihada kadar götüren bir kısım batini mezhepler ortaya çıkmış. Günümüzde böyle bir inhiraf içinde bulunan insanlar belki İslam dünyasının genel durumu ve devletler arası münasebetler açısından meseleye yaklaşarak herkesin Herkesin gördüğü ve bildiği yerlerde bu çirkin şeyleri dile getirmiyorlar. Fakat yetiştirdikleri kültür ortamı ile beslendikleri kaynak itibariyle içlerinde tutamayıp çeşitli hadiselerde dışarı vuruyorlar. Kin ve nefret ifadelerine bakıldığında bu müzehrefatı içerilerinden atamadıklarını görüyoruz. Çünkü onlar bu konuda bir kısım metodolojiler geliştirmiş ve kitaplar yazmışlar. Dolayısıyla genel itikat ve kanaatleri de bu çerçevede gelişim göstermiştir. Buyurun Aynur Hocam.
Teşekkür ederim. Sonuç olarak Hoca Efendi'nin sunduğu bu metinde dört sahabe efendimizin Hulefai Raşid'in değer ve kıymeti anlatılmaktadır. Özellikle Peygamber Efendimizin her biri hakkında özel olarak şahsiyetlerini ve faziletlerini ifade eden önemli kelamları vardır. Fakat buna rağmen ne yazık ki zamanla sahabe efendilerimize karşı oluşan olumsuz batıl zihniyetler onlara karşı olan saygıda kusur, onlara karşı saygıda kusur edilmiş ve bu da zaman zaman kültürel hafızalara kodlanmış ve toplumun zihin dünyasında da hayat bulmuş. Oysa Hazreti Ali ve diğer sahabeleri doğru anlamak, İslam'ın temel değerlerine sadık kalmak adına büyük önem taşımaktadır. Hoca Efendi yine bu duruma çare olarak, yani böyle bir derdin dermanı olarak sevgiden bahsediyor. Sevgiyle yaklaşmaktan bahsediyor. Sevgiyle yaklaşmak bu tür yanlış düşünceleri bertaraf etmesinden ve toplumun birlik ruhunu yeniden inşa etmek adına etkili bir ilaç olduğunu söylüyor. Geçmişte yaşananların ne olursa olsun bize düşen vazife Alevi, Nasturi, Süryani vesaire demeden herkese el uzatmak, iyilik yapmak ve böylece iç ve dış karanlık odaklarının kullanabilecekleri menfi argümanları tesirsiz hale getirmektir. Baskı ve gücün bu konuda asla çözüm olmayacağını söylüyor Hoca Efendi. Muhabbet ve sevginin dünyada açmayacağı bir kapı yoktur diyor. Mevlana'nın üslubuyla, Yunus Emre'nin sistemiyle ve evrensel bir vicdan genişliğiyle problemlerin üstüne gidilmelidir. Bu takdirde sevgiyle, şefkatle, merhametle bu şekilde bu problemleri çözme adına ümit vaat eden şafakların da görünmesinden bahsediyor hocamız. Teşekkür ederim bütün katılımcı arkadaşlarımıza ve dinleyicilerimize.
Ben de bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu şekilde bu güzel makaleyi birlikte müzakere etmiş olduk. Kamp arkadaşlarımıza da çok teşekkürler ediyoruz. Hoşça kalın.